Her nefesi kollamak istiyorum. Başımı göğsüne yaslayıp vücut çarklarının sesini duyacağım. Vücuduna bir mekanikçinin makinesine baktığı gibi bakacağım. Tüm sırlarımı saklarım, senin sır valizin olurum. Silahlarına göz kulak olurum, onları pastan korurum. Benim ajanım, benim sırrım olacaksın. Yolculuklarımda senin bagajın, senin taşıyıcın, senin aşkın olacağım.
Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım. Senin aşkın olacağım.
Haklısın Mac.
Ne?
Hemşire hakkında diyorum. Söylediklerinin hepsi doğru.
Madem öyle niye bir şey yapmıyorsun?
Niye mi? Niye? Çünkü dünya kuvvetlerindir dostum. Biz tavşanız. Hemşire Ratchet da kurt. Tavşan kurdun kuvvetini bilir. Bunun için kurt civarındayken bir çukur kazıp içine saklanır. Hiçbir zaman kurdu dövüşe davet etmez. Bay McMurphy, dostum, ben bir piliç değilim. Ben bir tavşanım. Şu gördüğün yine bu tavşandır. Jerry de, Zucco da, demiryolu bekçisi kadın da, Zehra da, burada gördüğün herkes Walt Disney'in dünyasındaki hop hop tavşanlardır. Hadi şimdi hoplayın bakalım. Hadi. Hadi hoplayın.
Kes şunu.
Hadi hoplayın. Hadi.
Kes şunu! Sizler tavşan filan değilsiniz. Sizlerin bu kadar akıllı oluşu beni şaşırtıyor. Hiçbiriniz dışarıdakilerden daha deli değilsiniz. Tamam. Belki bir takım sorunlarınız var, o yüzden.
Hadi hoplasanıza. Hadi. Ha? Ne kadar mahcupsunuz değil mi? Ama ha? Hani nasıldı? Mesela civciv gibi. Ya da ördek gibi. Ha? Kedi de olur. Köpek gibi.
Köpek, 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 köpek.
Köpek mi?
Jerry ve köpeğin hikayesi. Otur, otur, otur. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Herkes bunu zorunda.
Buraya gel. Burada başka bir şey Oturur musun?
Mac, bu çok önemli. Mac, bu çok önemli. Lütfen otur.
Anlat.
Yapma. Jerry ve köpeğinin hikayesi. Sizlere anlatacağım hikayenin ana fikri şudur. Kısa ve emin yollar bulmak için bazen karmaşık yollara sapmak gerekiyor. Belki de hemen bunlar hiç Jerry ve köpeğinin hikayesi. Sizlere anlatacağım hikayenin ana fikri şudur. Kısa ve emin yolları bulmak için bazen karmaşık yollara sapmak gerekiyor. Belki de. Yani hikayenin bunlarla ilgisi olduğunu tahmin ediyorum ben. Ama her neyse, ne diyordum ben?
Köpek.
Evet, köpek. Köpek bir canavardı. Kocaman kafalı, minnacık kulaklı, gözleri kanlı. Köpeğin her tarafı siyahtı. Her tarafı simsiyah. Yalnız gözleri kıpkırmızıydı. Sonra bir de sağ ön bacağında açık bir yara izi vardı. Sonra ne vardı? Ha, sahi dişleri. Dişlerini gösterdiği zaman kirli bir sarı çıkardı ortaya yani. Dediği zaman <laughs> beni ilk gördüğü zaman böyle yapmıştı. O zaman epey telaşlanmıştım. Hayvanlar bana hiçbir zaman ısınamamışlardır. Yani demek istediğim hayvanlar bana karşı ilgisizdirler. Tıpkı insanlar gibi. Sence bu önemli bir şey mi?
Yani.
Neyse. Fakat bu hayvan ilgisiz değildi. Karşılaştığımız ilk andan itibaren bana havladı ve bacaklarından birini koparmak için üstüme saldırdı. Pansiyona taşındığımın ikinci günüydü. Bir tekme savurup kendimi yukarıya zor atmıştım. Hala, hala öbür kiracıların onunla nasıl başa çıktıklarını merak ederim. Fakat galiba köpek yalnız bana karşı böyleydi. Beni dişine göre... <laughs> Ben nasıl çıktım buraya ya? <laughs> Neyse, neyse. Bu böylece bir hafta devam etti. Fakat yalnız pansiyona girerken saldırırdı üstüme. Pansiyondan çıkarken kafasını bile çevirmezdi. Garip değil mi? Daha doğrusu garipti. Pılımı pırtımı toplayıp çekip gitsem kılını bile kıpırdatmayacaktı. Evet. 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 Bir gün odamda düşündüm, taşındım ve köpeği yola getirmeye karar verdim. Olmazsa öldürecektim onu. Ertesi sabah bir sokağa çıktım. Bir dükkandan köfte aldım ve pansiyona geldim. Köpek antrede bekliyordu. Kapıyı hafifçe kapayarak içeri girdim. Tam anlattığım gibi. Dikkatle yürüyerek bana hırlayan köpeğe yaklaştım. Aramızdaki mesafe aşağı yukarı 2 metreydi. O hala hırlıyordu. Sonra birden sustu. Etrafı kokladı.
Ben bu arada köfteleri yere bıraktım. Yavaş yavaş yürümeye başladı. Sonradan hızlanarak son süratle köftelere yaklaştı. Orada durdu ve bana baktı. Ben gülümsedim tabii. Ama öyle bir gülümseme anlarsınız ya, yetim köpeğin gözüne girmekti. Tekrar köftelere döndü. Kokladı, kokladı ve hırr sesleri arasında köftelerin içine daldı. <laughs> Köfteleri bitirdikten sonra kese kağıdını da yedi ve arka bacaklarının üstüne oturup gülümsedi.
Vay be!
Evet evet gülümsedi.
Ya Jerry!
Yemin ederim gülümsedi. Yani mesela kedilerin gülümsediğini bilirsiniz tabii. İnsanın vicdanına huzur veren bir andır bu. Fakat sonra birdenbire pat diye atılıp üstüme saldırmaya çalıştı. Ama beni yine yakalayamadı. Ben çoktan merdivenleri tırmanmıştım bile. Odama çıkınca beni bir düşünce aldı. Gerçeği söylemek gerekirse adam akıllı kırmıştım. Hatta kızmıştım. Köpek benden nefret ediyordu, bu kesindi. Ama bu nefreti sevgiye çevirmek de benim elimdeydi. Planımı uygulamaya devam ettim. Fakat durum her defasında aynıydı. Hırıltı, koklama, kalkma, bakma, yeme ve pat. Ve köpeği öldürmeye karar verdim.
Jerry.
Mac, burası çok önemli. Cinayet sabahı sadece bir hamburger ve çok güçlü bir fare zehri aldım. Hamburger ekmeksiz istemiştim. Bana lazım olan içindeki köfteydi. Bu sebeple tezgahtara ekmeksiz bir hamburger sarın lütfen dedi. Etrafımdaki insanlar beni acayip acayip süzdüler. Hep böyle olur zaten. Ne zaman bir şeyi basitleştirmeye kalksam insanlar beni acayip acayip süzerler. Sence bu tuhaf bir şey mi?
Yo!
Neyse, neyse. Pansiyona gelirken köfteyle fare zehirini iyice yoğurdum. Bunu yaparken hem üzüldüm hem de iğrendim. Canavar antrede her zamanki yerine oturmuş köfteleri bekliyordu. Her zaman yaptığım gibi dikkatlice yürümeye... <laughs> Çok iyi, çok iyi, bravo, çok iyi espri, bravo. Dikkatle köpeğe yürümeye başladım. Her zaman yaptığım gibi zehirli köfteyi yere bıraktım ve geri çekilerek hayvanı seyretmeye başladım. Zavallı hayvan yemeğini yedi ve gülümsedi. Midemin bulandığını hissettim. Sonra da pat! Ama beni yine yakalayamadı. Ben çoktan merdivenleri tırmanmıştım bile.
Daha sonra ev sahibimden köpeğin ciddi bir şekilde hastalandığını öğrendim. O an köpeğin ölmesini istemediğimi fark ettim. Bunu gerçekten de istemiyordum Mac. Vicdan azabı çekerim korkusundan değil. Köpeğin yaşamasını, onunla olan münasebetimin ne şekilde gelişeceğini merak ettiğim için istiyordum. Ben burada bir şey diyordum.
Ev sahibi.
Evet. Ev sahibi. Evet. Bundan 3 gün sonra ev sahibimiz köpeğinin iyileştiğini müjdeledi. Ben de köpeğin beni holde bekleyeceğini hissetmiştim. Nasıl anlatayım bilmem ki. Ben adeta çarpılmıştım. Hipnotize edilmiş gibiydim. Dostumu tekrar görüp onu...
Dostunu mu?
Evet Mac, evet dostumu. Onun için düşünebildiğim tek kelime bu. Dostumu tekrar görüp onu teselli edebilmek heyecanı ile kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Korkmadan antrenin ortasına kadar ilerledim. Canavar her zamanki yerine oturmuş, yine gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Biliyor musunuz? Ölümle pençeleşmesi ona yaramıştı. Eskisinden çok daha sağlıklı görünüyordu. Ben ona baktım. O bana baktı. Hiç hareket etmeden yere mıhlanmış gibi sadece bakışıyorduk. Sonra aramızda bir ilgi, bir bağ oluştu. İşte şimdi istediğim olmuştu. Köpeği seviyordum. Onun da beni sevmesini istiyordum. Ben onu sevmeyi ve öldürmeyi tecrübe etmiş, ikisini de başaramamıştım. Ama bazen insanlarla anlaşamayınca başka çarelere başvurulur. Anlıyor musun? İnsanın bir şeye bağlı olması gerekir, bir şeye. Anlamıyor musun? Yani mesela bir hayvana ya da evet ya da bir köpeğe, <laughs> bir köpek. Evet, bu benim için çok makul bir fikirdi. Demek ki neymiş? İnsan köpeğin en sadık dostuymuş. Ben ne diyordum?
Bağ.
Ha evet. Bağ. Köpekle aramızda bir bağ oluşmuştu. Karşılıklı çok uğraştık. Bakışmaktan daha yakın bir bağ kurmak istedik fakat bunu başaramadık. Köpek çöplüğe döndü. Ben yalnız kaldım. Ama hiç olmazsa geçidim serbest. Bu demektir ki ben serbest. Fakat yalnız geçidimi kazandım. Ve iyilikle kötülüğün birbirinden hiçbir zaman ayrılamayacağını öğrendim. Ve yine öğrendim ki her ikisi birleştiği zaman bu hayatımızda terbiyeli bir oranına kazanan şeytan kapitan ve
Yine şaka.
Hayır, şaka yapma.
Jerry! Jerry! Jerry!
Ve iyilikle kötülüğün birbirinden hiçbir zaman ayrılamayacağını öğrendim. Ve yine öğrendim ki her ikisi birleştiği zaman bu hayatımızda terbiyeli bir rol oynar. Kazanılan şey ise kayıptan başka bir şey değildir. Peki buradan ne çıkarmalıyız? Köpeği beslemem herhalde bir sevgi gösterisiydi. Ama belki köpeğin beni ısırmak istemesi de bir sevgi gösterisiydi. Karşılıklı anlaşmazlığı bu derece başarabiliyorsak sevgi kelimesini nereden icat ettik acaba? Jerry ve köpeğinin hikayesi. Son.
Aa, gördüğün gibi hepimiz tavşanız.
Kes sesini.
Pekala. Ne söylememi istiyorsun? Hı? Ne söyleyeyim?
İsyan edip cehenneme kadar yol olduğunu söyleyin.
Sıkıyorsa dene bakalım. Seni tuttukları gibi azgınların yanına kapatırlar.
Ya da şok tedavisi yaparlar.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Hayır.
Peki ya şu demokrasi dalgası? Niye oylama yapmıyorsunuz?
Neye oynayacağız?
Cadı hemşirenin bize bir daha soru sormamasını mı?
Bize yan bakmamasını.
Bizi şok odasına götürmemesi.
Söyle dostum. Neyi oylayacağız?
Bir şey olsun da ne olursa olsun. Anlamıyor musunuz? Bunlara hala yüreğiniz olduğunu göstermeniz gerekir. Kızılderiliye korkak diyorsunuz, bir de kendi halinize bakın. Ömrümde ben sizin kadar öteyi bir arada görmedim.
Ne? Ne? Ne?
Ben de gideceğim.
İyi.
Aa bak. Hepimiz tavşanız. Hop! Hop! Tavşan! Tavşan, tavşan, tavşan. Hop!
Neden bastığım toprakları öptüğünü söyledin bana? Beni öldürmek gerek. Öyle yorgunum ki. Dinlenebilsem. Birazcık. Bir martıyım. Martıyım. Ben bir martı. Ben bir martı. Ben bir martıyım. Ben bir martı. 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 Hayır. Bir aktris. Aa! O da burada demek. İyi, ne yapalım? Tiyatroya inanmıyor, hayallerimle alay ediyordu. Böylece ben de inancımı yitirdim yavaş yavaş, hevesim kalmadı. Sonra aşkın getirdiği sorunlar, kıskançlık, yavrum için duyduğum sürekli korku.
Ufaldım. Zavallılaştım. Boş bir kalıp gibi oynamaya başladım sahnede. Ellerimi nereye koyacağımı bilemiyor, sesimi denetleyemiyor, ayakta düzgün durmayı beceremiyordum. İnsanın çok berbat oynadığını hissetmesi ne korkunç şeydir bilemezsiniz. Bir martıyım ben. Martıyım. Ben bir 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 martıyım. Ben martıyım. Hayır. Bir aktrisim. Anımsıyor musunuz? Bir martı vurmuştunuz. Günün birinde bir adam geliyor, görüyor onu ve yapacak başka bir işi olmadığından kıyıyor ona. <laughs> Küçük bir hikaye konusu. Ama bu da değildi söylemek istediğim. Ben ne diyordum? Ha, sahneden söz ediyordum, evet. Şimdi öyle değilim artık. Şimdi gerçek bir aktrisim. Zevk duyarak coşkuyla oynuyorum. Kendimden geçiyorum sahnede ve çok güzel olduğumu hissediyorum. Burada olduğum şu günlerde de yürüyorum hep. Yürüyor ve düşünüyorum. Şimdi anlıyorum ki yazmışız ya da oynamışız fark etmez. Bizim bu işlerde parıltı, şöhret falan gibi benim hayalini kurduğum şeyler değil mühim olan. Sabredebilme yeteneği. Kaderine katlanmayı bil ve inançlı ol. Ben inanıyorum. Bu benim acımı hafifletir.
Kadının işi tamam.
Ne kadını be?
Şu kadın.
Jerry!
Ne?
Biz buraya kadını öldürmeye gelmemiştik.
Öyle mi?
Evet gerizekalı, evet! Gerizekalı! Gerizekalı!
Ne yapabilirdim ki, yolumuza çıktı.
Bekleyebilirdin. Bana bakabilirdin. Bu işle ilgilenmeyi bana bırakabilirdin. Buradan çıkıp daha sonra gelebilirdik.
Şimdi ne yapacağız Tom?
Bekleyeceğiz. Adamın gelmesini bekleyeceğiz Jerry.
Daha önce bir kadın öldürmemiştim Tom.
Ben de.
O çok güzel değil mi Tom?
Ne fark eder? Şimdi de onu sikmek mi istiyorsun?
Sadece inceliyorum o kadar.
Bu noktada güzel olsun ya da olmasın ne fark eder?
Tom hayır ben.
Sence ben güzel bir kadın gördüğümde bunu anlamayacak mıyım?
Tom ben.
Sence güzellik bir şekle sokulabilir mi Jerry?
Tom ben sen.
Öyleyse...
Öyleyse kadının güzelliği hakkında konuşmayı bırakıp o çeneni kapat. Tamam mı?
Ama Tom...
Tamam anladım, tamam. Tamam, bu kadının burada olmaması gerekirdi, tamam. Ama sen ateş etme meraklısı onu bir anda öldürüverdin. Senin yüzünden şimdi burada, bu durumda, bu haldeyiz. O yüzden kapa şu çeneni, anlaşıldı mı?
Çok kızdım.
Evet, şu anda sana çok kızgınım.
Sadece işimi yapmaya çalışıyordum Tom.
Bir dahaki sefere sadece işini yapmaya çalıştığında bana bakacaksın, anlaşıldı mı? Bu tür durumlarla bırak ben ilgileneyim.
Tamam. Tamam, senin talimatlarını dinlemeliydim, tamam.
Her neyse. Takma artık kafana. Olan oldu bir kere.
Her zaman merak ederdim. Yani zorunda kalırsam, masum birini öldürürsem ne yapardım diye.
Şimdi biliyorsun işte.
Bir gece önce Deb ve ben yatmaya gittik. Ama beni uyku tutmadı. Deb horlamaya başladı. Sanki biri elektrikli testereyle ağaç kesiyor gibiydi. Bebek ağlamaya başladı. Deb sanki biri kafasına kürekle vurup bayıltılmış gibi kendinden geçmişti. Bu nedenle ben kalktım. Bebeğe biberonunu verip evin içinde biraz gezdirdim. Ninni söyledim, şarkı söyledim. Ne yaparsam yapayım ağlayıp bağırmayı kesmedim. Peki karısı. Üzerimde boxerlarım arabanın bagajına gitti. Silah aldım. Susturucuyu taktım. Yukarıya çıktım. Silahı oğlumun kafasına dayadım. Orada öylece birkaç saniye durup kendi oğlumu öldürdüğümü hayal ettim. Bilirsin işte, herkes bu tür şeyler düşünür. Karım ve çocuklarımı öldürmek nasıl bir duygu olurdu fikri. Silahı onun kafasına dayadığımda ikisi arasındaki siktirici gri boşlukta sıkışıp kaldım. Bu bir hayal miydi yoksa az sonra yapacak mıydım? <laughs> Doğrusunu söylemem gerekirse bilmiyorum.
Sonra ağlamayı kesti. Ağlamayı kesti. Aşağıya indim. Arabanın bagajına silahı bıraktım. Yatmaya gitti.
Jerry. Jerry bana bak. Jerry buraya bak Jerry. Asla. Asla sevdiğin birinin kafasına silah dayama asla. Ne olursa olsun. İşini ofiste bırak. Ya da böyle şu durumlarda arabanın bagajında. Bir de benim yanımda ağlayıp durma böyle.
Belki de tatile ihtiyacım var.
Bence tatilden daha fazlasına ihtiyacım var Jerry.
Bu da ne demek oluyor? Öldü mü? Şimdi ölür.
Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var.
Belki de bir tatile ihtiyacım var.
Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var.
İhtiyacım var.
Belki de bir tatile ihtiyacım var.
Bir tatile ihtiyacım var.
Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var.
Belki de bir tatile ihtiyacım var.
Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var. Belki de bir tatile ihtiyacım var.
Peki, tamam. Siz kuşlar güçlünün karşı taraf olduğunu sanıyorsunuz değil mi? İddiaya var mısınız?
Ne iddiası?
Benim cadı hemşirenizin canını okuyacağım iddiası.
Demek buna iddiaya girmek istiyorsun.
Bir haftaya kalmaz onun canını okurum. Onu öyle rahatsız ederim ki ortasından çat diye çatlar. Siz de görürsünüz. Ne diyorsunuz? İddiaya var mısınız?
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Hadi bayanlar baylar, hadi.
Al beni paralar biliyor.
Kızıl McMurphy'ye karşı cadı hemşire pes ettirinceye kadar devam.
Paralar biliyor.
Bravo. Hadi. Hey, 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 hey.
Ne oluyor burada? Bay McMurphy. Ne oluyor burada?
<clears throat> Biz oyun oynuyorduk.
Parasının olmadığına emin misiniz?
Aman efendim ne münasebet.
Bay McMurphy, size buradaki kuralları tekrar hatırlatmama gerek var mı?
<clears throat> Hiç gerek yok.
Pekala. Şimdilik bunun üstünde fazla durmayacağım. Nasıl olsa buraya alışmak için önünüzde daha haftalar, aylar, belki de yıllar var.
Murad'ım. Zeynep'im.
Aç kapıyı Zehra.
Aç kapıyı Zehra.
Aç kapıyı Zehra!
Erkeklik öyle aşağılandı ki Karacaören'de. Öyle örneksiz kaldı ki. Zeynep'im kadın olmamalı. Zeynep'im kadın olmamalı. Murad'ım. Kurbanlık koça acıyan Murad'ım. Erkek olmamalı. Gelişmemiş. İki yıldız gibi kalmalı onlar Tanrı'nın mavi bağrında.
Aç kapıyı Zehra.
Zehra!
Tutmak için olmaz görüntüleri. Murad'ım, Zeynep'im, Murad'ım, Zeynep'im, Murad'ım.